Neyse, ben şimdi bu testlerin hepsini bitireceğim. Akşamleyin size teslim edeceğim. Ondan sonrasında da uygun vakit ve zamanda yerde neresi olursa olsun çalışmalara başlayabiliriz efendim.
Hayda.
Aa Cem, yani niye böyle bakıyorsun? Bunu basit bir böbrek nakli olarak <laughs> neden görmüyorsun? Basit bir destek olayı bu. Genlerim sizi hiçbir zaman pişman etmeyecek, göreceksiniz.
Öf öf, bu ne ya? Arkadaşlar çocuk konusu ciddi bir konu. Böyle münasebetsiz bir şakaya malzeme olmasını istemiyorum Victoria.
Aa Cem, aman kabul et ki çok eğleniyoruz.
Yalnız bir şey söyleyeyim, bence de lüzumsuz bir şey yapıyorsunuz. Şimdi yani Victoria alınmasın, evlilik dışı çocuk yapma fikri zaten bence biraz tuhaf. Artık bunun şakası bence iyice saçma yani, ayıp.
Evlilik dışı değil Aslı. Biz evleniyoruz.
Evet, son karar oymuş, duydum.
Yani üzerinde konuşuyoruz. Hani böyle şu gün evleneceğiz diye bir şey yok.
E Cem, teklif ettin. Şüphen mi var?
Hayır, çocuk yapacaksak evlenelim dedim. Sen de tamam dedin. Onun için şimdi sakin sakin böyle düşünmek lazım.
Ha biz bir 15 güne boşanalım da ondan sonra ne yaparsanız yapın.
Ha iple çekiyorsun galiba ha?